Hepimizin malum olduğu konuları kendilerine sorduk. Gayet güzel açıkladılar bize. Dolayısıyla şimdi size onları aktaracağım. Mali konularda şu an daha önce de malumatınız olduğu üzere şu an şirketin satışı ile ilgili görüşmeler devam ediyormuş. Ben size tabii ki bunu Muş şeklinde anlatacağım. Satışla ilgili şu an gerçekten bir yol kat edildiğini, bu satışın gerçekleşmesi halinde bizim alacaklarımızın ki ön şart olarak bunu ileri sürüldüğünü de bahsetti. Önce personel maaşları artı şunu da ekledi Cankut Bey, kıdem tazminatları. Ödenmek kaydıyla birinci madde olarak dedi, ben bunu söylüyorum dedi. Satışın gerçekleşmesiyle beraber bu haklarınızı alacaksınız dedi.
Satılmazsa?
Kendisinin şu an mali olarak sıkıntılı bir süreçten geçtiğini aynı şirketimiz biliyor. Dolayısıyla maddi konuların bu satışa artık bağlı olduğunu ifade etti. Ve kendisi bizden 15 ila maksimum bir ay süre rica ettiler. Şu an dedi geldiğimiz noktada bu öngörümüzde bu işin menfi veya müsbet olarak neticeleneceğini ifade ettiler.
Kaptanım peki bu satış konusunda tamam bizi bekleyeceğiz. Farz et bekleyeceğiz. Peki aşamalar konusunda bilgi verilecek mi? Yani satış, özür dilerim.
Biz
Satılan Kuzey Korelilere mi satıyoruz da bu kadar gizli?
ikinci konu, tamam anladım sorunuzu. Zaten ikinci başlığımız maaşlardan sonra bilgilendirme konusuydu. Kendilerine bilgilendirme konusunda eksik bırakıldığımızı sitemimizle beraber ilettik. Kendileri de özellikle sağ olsun Teoman Bey bu konuda kabul ettiler. Bilgilendirme konusunda daha dikkatli davranacağını fakat şu an zaten halihazırda uçmadığımız için ve bu görüşmeler, satış görüşmeleri 4, 5, 6 belki de farklı grupla bu tarihe kadar görüşmeler yapıldığı için Cankut Bey de kendi ifadesiyle söylüyorum, aynen bu cümleyi kullandı.
Yani
Yanlış bir bilgi vermemek adına. Çünkü henüz hiçbir şey neticelenmediği için, hatta kendi ifadesi şu, ben bile hesapta, kasada paranın yattığını görmeden herhangi bir şey söyleyemem. Çünkü mahcup olmak istemem dedi.
en azından haftada bir ne bileyim devam ediyor.
Tabii kendisiyle görüşeceğimizi bildirdik.
Arkadaşlar herkesin maili var yani.
Şimdi gündem sadece ve sadece ya Onur Air şu an uçmadığı için ve gündem sadece satış üzerine olduğu için ve bu konuyla da ilgili mesela örnek vermek gerekirse tamam haftaya bu iş oldu, haftaya bu iş bitiyor, imzalar atılıyor gibi bir örneğin sonradan mahcubiyetle olmaması üzerine bu tür riskleri almak istemediğini belirtti.
Bilgilendirme konusuna tekrar dönüyorum. Ben özellikle Teoman Bey'le bu konuda baş başa çıkışta da söyledim, tekrar ilettim kendisine. Bilgilendirme konusunda daha dikkatli olunacağı, ben kendisinin yayınlamış olduğu maili bir havacılık sitesinden öğrendiğimi, bir şirketin kaptan pilotu olarak internetten öğrendiğimi, böyle bir koordinasyon eksikliği olduğunu arz ettim kendisine.
Çeken biziz, çalışan biziz, tabii başka yerde olmuyor.
Kendisi de kabul etti. Bizim de hatalarımız olmuştur dedi. Ve bu konuda daha hassas davranacaklarını ifade ettiler.
Arkadaşlar, içerideki görüşme satış üzerine yapılıyor. Satılmazsa ne olacak?
Aynen.
Satamadı. Karşıdan istediği parayı vermedi.
Evet.
Satılmazsa biz bilahare onlara
Yani 2 hafta sonra mahcup olurum deyip söylemiyor.
Aynen.
4 hafta sonra da olabilir mahcup yani.
Aynen. Bakın.
Biz satılsın satılmasın demiyoruz.
Yani evet.
Şirketi pazarlamıyoruz. Satlığa da çıkarmadık.
Evet hocam.
O kendi bileceği iş.
Satmadan ne yapacağız yani?
Evet hocam.
Biz pandemiden önceki alacağımızı
2 haftayı öngöremeyen 4'ü nasıl öngörüyor?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Yani aynen, hatta Tanju hocam sordu galiba bu soruyu. Tam hatırlamıyorum. Aynı Adal hocamın sorduğu soruyu sordu. Cevap şuydu. Düşünmek bile istemiyorum.
Düşünmek bile istemiyor.
Yani buradan bakın, bu kısım benim fikrim.
Bilmiyor, 4 hafta sonra olacağına inanıyor.
Çünkü onun kendisinin bana ilettiği cümle düşünmek bile istemiyorum.
Ondan sonra düşünmek bile istemiyor.
Yani biz buradan bir tümevarım yapacak olursak, eğer bu satış işlemi gerçekleşmezse bir B seçeneği yok.
Dua edeceğiz. Battık.
Maaşlar adına. Yok.
Yani Allah benim canımı almadıkça ben bu işin sonunu bırakmayacağım.
Ha.
Allah'ım benim canımı al. Bu işi çözeyim, ondan sonra benim canımı al. Ben 72 yaşında 120 milyon dolar koyarak bu şirketi geri aldım. Satmıştım, geri aldım. Şimdi de bu hale getirdim. Yaklaşık 45 uçaklık filoya ulaştırdım. Şimdi tekrardan o günlere geri dönmek için tüm mücadelemi 80 yaşında tekrar veriyorum. Lütfen benim ticari itibarıma güvenin dedi. Biz de bununla ilgili olarak 15 ila 30 günlük bir süre aldık. Sizler adına temsilciler olarak kendileriyle Teoman Bey ve Cankut Bey ile görüşeceğiz. Bir 20 aydır bekliyoruz hocam. 15 ila 30 gün bilmiyorum, beklenmesi söylenildi. Ben beklemeyi tercih ederim. Beklemek istemeyenler de girip konuşabilirler. Dilekçelerini tekrar verebilirler.
Bilahare onu konuşuruz arkadaşlar.
Ha bu arada kendisi de ya özellikle Teoman Bey, benim kapım her zaman açık.
Bilahare konuşuruz.
Tabii.
İsteyen istediği zaman gelir. Bu konuda bir şey yok. Ha bu arada